Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca Life World oynuyoruz. Arkadaşlar bugün e, ikinci ev vlogumu çekeceğim. Yani benim iki tane evim var. Aslında ba- bayağı bir evim var ama bu evde benim yaz tatili evim. Yani yaz tatilinde gelip burada kalıyorum bazen. Burada yaz tatili falan veriyorum. Diğer evimde yani e, şey benim pembe apartmanımda e, şey havuz olmadığı için yaz tatilinde buraya gelip burada yani <laughs> arkadaşlar geçiniyorum işte. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu evi tanıtacağız. Biliyorsunuz ki ben bir tane daha yeni yani ev turu çekmiştim. O da birinci evimdi, yani gerçek evimdi. Ben gerçekte o evde kalıyorum. Yani arkadaşlar şimdi başlayalım isterseniz videoya. Çok boş yaptım. Burada e, oturma şeyi var. Yumurtada oturuyoruz. Çok saçma bir şey ama neyse, güzel yapmış Toca Life World. Toca Life World'un yaptığı her şey çok güzel tabii ki. Ee, Burası taşlarla falan dolu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, bu havuza neden bir şey koymadım? Şimdi söyleyeyim. Arkadaşlar zaten kış geldi. Ben yaz ayında geliyorum dedim. Yazlı, yazlarda geldiğim için buraya şimdilik bir şey koymama gerek yok. Zaten burada kalmıyorum da bir şey de etmiyorum. Neyse devam edelim. Ee, burada arkadaşlar bizim e, masa sandalyelerimiz, yani ben burada kahvaltı falan ediyorum. Akşam yemeklerimi falan burada yapıyorum hep. Ee, böyle yani arkadaşlar. Ben burayı çok sevmiştim. Şu çantayı elimden indirmek istiyorum. Şuraya koyacağım. Devam ediyoruz. Bu arada burada bir bahçe var arkadaşlar ve burada bir sürü bitki var. Mesela bak şurada bir şey var ama onu çıkartmak istemiyorum. Süs diye kalıyor orada arkadaşlar. Evet, burası da benim Hello Kitty'li mutfağım. Hello Kitty Hello Kitty ben küçükten küçük küçüklüğümden beri çok severim. O yüzden böyle bir şey yaptım. Bakın arkadaşlar dolaplarım hep böyle. Ondan sonra böyle küçük ama yararlı diyorlar ya, ben de öyle yaptım yani. Küçük ama yararlı bir mutfak. Neyse burada küçük bir, yani küçücük bu kadarcık bir şey yani. Oturma salonu. Burada televizyon bile yok arkadaşlar. Çünkü hiçbir yere sığmadı. Bu tabloları ben özel bir yerden sipariş ettiğim için. <laughs> Tabii. Burası benim odam arkadaşlar. Odamı çok seviyorum. Bu odayı çok severim. Ama gerçekteki odamı yani çok da çok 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 daha çok severim. Bu odam da güzel ama gerçekteki odam daha güzel. Burada arkadaşlar bu arada ütü şeyi var. Sevdiğim yanı bu yani. Tek sevdiğim yanı bu. Burası da banyo arkadaşlar. Küçük bir banyo ve e, küçük yani küçük <laughs> bir şey işte arkadaşlar, bir şey. Arkadaşlar bu arada Arkadaşlar bu arada şu küçük şeyi neden koydum ben de bilmiyorum. Yani bana bakmayın öyle. Zaten bakamazsınız. <laughs> Neyse arkadaşlar böyle küçük ama yararlı bir evim var. Çok küçük evim, evet. Çok küçük. Aşırı küçük yani. O derece küçük arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Öpüyorum sizi. Bay bay.